Tarihin önemli kişilerinin bugüne kadar elimize geçen tek kaynağı ressamların elinden çıkan portreleriydi. Ancak sanatçı Nathan Shipley yapay zeka yardımıyla tarihi bir çalışma yaptı ve eski portrelerden yola çıkarak bu tarihi kişilerin gerçekten nasıl göründüğüne dair bir koleksiyon oluşturdu. İşte sadece portrelerinden tanıdığımız ünlü simaların gerçeğe en yakın şekilde yapay zeka ile oluşturulmuş görüntüleri.